Evet.
Şimdi biz Kayaköy'ün 8 kilometre batısında Afkule Manastırı'ndayız. Fethiye'nin yerleriyle karşılaştık. Çok şanslıyız.
Evet.
Burada e, Cemil Hoca var.
Emekli öğretmen
Emekli öğretmen Cemil Hoca burada 40 yıl önce sürüsü varmış. Sürüsünü otlatıyormuş. O yüzden buraları çok iyi biliyor babasının.
babamın.
Böyle ata dedeleri, ataları, cedleri hep buradaymış. O yüzden şimdi bize bu sarkıtları anlatacak Cemil Hoca. Hadi geliyorum.
Evet. Evet. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Çünkü bi- ben Fethiye'liyim. Aynı zamanda bu Kayaköy'ün e, ikinci köyüm sayılır. Buraları adım adım bilirim. Karşımızda zaten Rodos Adası var. Bu Anadolu'nun en uç noktası burası. Şimdi buradaki sarkıtları tanıtacak olursam size. Şurada geride e, şey Afkule Manastırı var.
Heh. Tamam.
Biraz önce gösterdim.
Evet.
Manastır'da o zaman haftanın altı günü kalıp bir günü de Kayaköy'ündeki kilisede e, cemaatine e, şey yap, ibadet yaptıran papazın yaşadığı yer orası.
Tamam.
Oradan burada hiç çeşme veyahut da kuyu da yok.
Hı hı.
Buranın su ihtiyacını karşılamak için bu sarkıtlardan faydalanmışlar. Görüyorsunuz. Kış kış dönemleri o zaman yağmur çok olmasından dolayı yukarı suya doyuyor. Doyduktan sonra da bu sarkıtlar şimdi bak uçlarında yine başlamış. Sular damlamaya başlıyor.
Ha.
Şuraya düşüyor sular. Ee, buraya düşüyor. Bak burada önemli olan bir de köke taşı var. Bak bu kö köke taşı yani suyu süzen bir taş.
Ne taşı?
Yani su burada ne olmuş oluyor buraya yukarıdan damlayan süs arıtılmış oluyor.
Ha. Evet.
Bu su buraya düşüyor kenarlarına düşüyor. Buradan arıtılarak aşağıdaki kuyunun depo olduğu musluk diyoruz oraya biz. Oraya iniyor su.
Ha. Buraya.
Oradan da ne yapıyor? Ne yapılmış? Şuradan sa- maşbatayla şurada şey var. Gel Onu göstereyim gelin.
Geliyorum.
Su alacak yer var. Hayır. Oradan inerseniz iyi olacak.
Vay be neler yapmışlar ya.
Ee, yavaş. Suyu alacak.
Heh.
Ma evet.
Tamam.
Şuradan maşbatayla ne yapılıyorsun? Bak içinde su dolu. Görüyorsunuz değil mi? Buradan e, buradan uzanıyor.
Ha. Aa, çok ilginç.
Buradan şuradan maşbatayla suları alınıyor.
Evet. Aa, çok ilginç.
Testi veyahut da herhangi bir şey varsa onlar dolduruluyor.
Hı hı.
Buradan doğru oradaki papazın e, oraya çıkarılıyor.
Afkule'ye çıkıyor. Tepeye.
Orada su ihtiyaçları karşılanıyor.
Vay ne kadar ilginç.
Bunu bunu e, 1500-1600 yıllarda yapılmış buradaki e, manastır ve bunlar. Ama bunlardan
Ha evet su var içinde.
su var. Evet su var.
Aa.
Bu e, oradan akıyor.
Fazla olursa buradan
Şimdi bunlardan biz de faydalandık. Neden? Burada çobanlık yapan Fethiye ve e, çevresi buralar hayvan otlatmaya çok elverişli.
Çok ilginç. Hı hı.
Buraya gelen vatandaş çoban kısmı da aynı şekilde nasıl öbür günler yararlı, daha önce kavim yararlıysa onlar da su, su ihtiyacını burada gidiyordu.
Onlar da.
Fazla suyu da bak tahliye suyu işledik.
Öbür tarafta bir şey var.
E, eğer çok dolarsa su
Bir yapı var yukarıda.
Evet.
şuradan tahliye yeri işte hemen burada ne yapıyor?
Ha, buradan tahliye oluyor su.
Aşağıya akıyor. Şuradan aşağıya da denize doğru gidiyor.
Ha.
Burada bir şey var. Şu herhalde oradan aşağıda buraya öyle.
Bu şurada da var. Yani su fazla olursa daha da fazla su depolama yeri işte
Depolama yapıyor.
Bunlar
Depolama yapıyor.
burada da var.
Ha o- orayı, orayı
sarkıtlar.
Evet, O daha sonra.
niye yapmışlar? Herhalde.
Şurada
Cool, hè?
Do you get it aşkım?
Zit er allemaal nog water in?
Yeah, yeah. And then if there's excessive water, then it comes from here and it goes till the sea.
şurası da var ya. Şurası da yine bak depolama yeri.
And this part
Şuradan bak o fazla su ilk önce o suyu depolama yeri.
is the storage for the water.
Suyu yabana e, kışın e, suyu dolduruluyor ki Ağustos aylarında bu sarkaçlarda su bitiyor. O zaman evet o ondan dolayı buraya depolama yapıyorlar.
Ha, ondan depoluyor. Ne kadar güzel.
Ee, Ağustos, Eylül yağmurlar yağıncaya kadar burada su ihtiyaçlarını gidi- gideriyorlar. Bilmem anlatabildim mi?
Çok güzel anlattın Cemil Hoca. <laughs> Yaşa, çak.
Ee, ne, ne, ne mutlu anlatabildiysek ülkemizin güzellikleri.
Evet, hem nasıl güzel.
Tra- Trabzon'da Sümela Manastırı var.
Herkes buraya gelsin görsün Akkule'yi.
Ha, oraya gidiyorlar. Oraya devlet gerçekten e, şey yaptı. Restore yaptı.
Evet, çok güzel oldu orası.
Burası da restore edilip dünyaya açılması lazım.
Ne güzel olur. Burası restore olsa ne güzel olur.
Evet çok güzel olur. Sizinle de tanıştığımıza mutlu
Sağ olun.
Cemil Hoca.
Memnun olduk.
olduk. Ee, eşinle de tanıştık.
De Sağ ol.
Hol Hollanda'ymış.
Hi.
Portakal portakallar rengi futbol takımı Hollanda.
Wow.
Cruyff, Cruyff.
The orange color of uh,
Yeah.
Cruyff'un futbol maçını izledim ben. John
Hmm.
Cruyff.
Cruyff.
Yeah.
Fut, 1974.
Johan Cruyff.
1974.
Yes.
Evet.
Anladı.
Nerede?
1974'te.
74'te e, dünya şampiyonu oldu. Dünya şampiyonu oldu.
World Championship.
Onun maçına gittim ben.
He went to its uh, game.
Biz oyun
Oh, wow.
Ah.
Ha
futbolcuyum ben.
Çok güzel.
74'te bunlar yoğmuştur ya.
Oynar mı?
Ja.
Var mı? Futbol.
Do, do you play football?
Hangi takım tutuyor?
Ja, ja, vroeger.
Önceden oynuyordu. Hangi takım? Which Ajax?
Ajax.
Ajax.
Ah, ja.
Hollanda Ajax. Galatasaray'la geçen gün maçı vardı değil mi?
Evet, Hollanda Amsterdam'da vardı.
Hollanda ha, olsun. Olsun kardeşim. Ajax iyi kardeş takımı.
Olsun, Ajax is our brother.
Olsun. Oké, tamam.
Bak fo- e, e, başındaki şapka bile portakallar.
Tamam. Evet, it's also
Hollanda'nın şeyi.
Ja.
orange.
Ha.
Şapka.
Takımının rengi.
Şapka.
Biraz da ben.
Türk yerli şapka bu.
Mhm.